Bu alemde tek bir racon var. O da olalarında, okullarda eroin, kokain, uyuşturucu, esrar görürsem yakarım. Bunu unutmayın. Bundan sonra okullarda eroin, kokain, uyuşturucu yok lan.
Abi, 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 abi. Yapma abi.
Görürsem yakarım.
Abi, abi yapma.
Bunu bilin. Şimdi dağılın lan.
Abi, yapma abi. Abi, abi, abi yapma.
Abi kart var sende, bırak.
Abi.
Bundan sonra gelmeyin.
Şimdi hemen abi.
Kimmiş lan böyle insanlar?
Abi, abi yapma.
Getirin lan buraya.
Abi.
Kim bunlar?
Abi, eroin satanları bulduk.
Çabuk getir.
Tamam abi.
Onları bağlamayın sakın. Bunlara ben vereceğim. En büyük cezayı vereceğim. En büyük cezayı vereceğim.
Bunlar abi.
Sen kimsin lan?
Affet abi.
Sen! Ulan Yunus'u da yakarım, burayı da yakarım. En büyük cezayı vereceğim lan size.
Ne yapayım ya?
Ne affetmesi?
Abi.
Açın lan ellerinizi.
Affet abi. Affet abi.
Açın ellerinizi.
Affet abi, ne olur affet.
Sen de aç aç lan.
Abi.
Aç affet.
Abi.
Siz şimdi görürsünüz.
Affet abi.
Ben size ne demiştim lan?
Affet abi.
Al!
Affet abi.
Al lan senden!
Affet abi.
Gel oğlum lan!
Affet abi.
Gel!
Abi.
Bundan sonra görürsem cezası hepsi bundan ibaret olacak. Akıllı olun!
Tamam abi. Bunların başını getireyim abi.
Bu Yunus mudur, kara mıdır, nedir, yeter lan!
Abi, abi, ben
Tamam abi.
Ben
halledeyim mi? Abi, ben halledeyim mi?
oyun oynayacağım biraz. Ulan şu oyunda bir geçer lan!
Bir bir
Lan!
Abi,
Tutma telefonu!
Abi.
abi, abi.
Lan! Atarım.
Bırakın lan beni. Ama lan beni çarpmış ayağıma. İt herif. Birader sana diyorum hey.
Ulan bu oyunun da anasını da!
Kimsin lan sen be? Senin mesela sen benim mekanımda nasıl artistlik yaparsın lan?
Sen kimsin lan?
Kimsin lan?
Kimsin lan sen?
Kimsin lan? Kimsin lan sen?
Allah!
Kimsin lan?
Allah!
Abi ben
Allah! Lan ne?
Ulan sen! Abi sen miydin abi?
Sen kimsin lan?
Abi kusura bakma abi.
Sen kimsin lan?
Abi yapma. Abi, abi kusura bakma.
Sen kimsin lan?
Abi, abi, abi yapma abi, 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 abi yapma.
Bana bak lan, bana bak! Bana bak! Bana bak lan!
Abi, abi yapma.
Gel! Sen! Ben kafayı lan!
Abi, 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 yapma.
Çıkar Lan dışarı, gel lan buraya. Bana aç lan elini. Açılır. Aç lan elini.
Abi.
Aç elini.
Lan.
Aç elini. Aç lan. Al. Köpek. Kaybol.
Ama
Çık dışarı. Atın.
Abi. Abi telefon.
Abi benimki?
Birazcık bozulmuş ama.
Var burada yenisi o. Abi.
Şimdi bakacağız çalışıyor mu? Çalışıyor. Pili pistir. Bundan sonra eroin, kokain, uyuşturucu, esrar görürsem yakarım lan! Size söylüyorum, yakarım lan! Bundan sonra bir tane bile görürsem bunların ta anasını! Bana bak! Gel, Cano, Cano, Cano yaklaş. Bundan sonra eroin, kokain, uyuşturucu görürsem yakarım. Şimdi de kes.
Çek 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 şurayı çek. Dur dur abi sen.